Herkese merhaba Blinkler, bugün sizlere Blackpink Ice Cream şarkısı hakkında neler düşündüğümü anlatacağım.
Come a little closer 'cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a slurp.
Şarkı oldukça hareketli ve güzel, biliyorsunuz ki Ice Cream Selena Gomez işbirliğiyle yapılmış bir şarkı. Şarkıda hiçbir üye ön planda değil, bence şarkıda ön plana çıkarılmış kişi Selena ve aslına bakarsanız şarkıdan pek hoşlanmadım. Sanki biraz daha gayret etseler klibi güzel yapabilirlerdi. Klipte kızların hareketleri hoşuma gitmedi, hele de Jisoo'nun en arka planda olması beni gerdi ve sinirlendirdi çünkü benim biasım Jisoo ve her seferinde arka planda olması beni şaşırttı. Şarkıdan sadece ve sadece neredeyse 20 saniyelik bir kısımda yer alıyor.
Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, 'cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. I know that my heart can be so cold, but I'm sweet, but you can put me in a cup.
Ve hepsinin saçı aynı, hiç değişmemiş. Bu birazcık saçma çünkü bildiğiniz üzere K-pop idolleri neredeyse her klipte saç renklerine önem verir. Kesinlikle Blackpink'i kötülemiyorum, yanlış anlamayın. Zaten çoğu kişi şarkıdan hiç memnun değil, şarkı akılda kalıcı değil ve Blink'lerin beklentilerinin çok ama çok gerisinde. Yani arkadaşlar, benim diyeceklerim bu kadar. Şarkıyı kesinlikle beğendim ama klip hoşuma gitmedi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi K-pop'luyorum. Görüşürüz.
Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, 'cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream.
Chillin' like a villain, yeah, rah, rah, rah. 미친 미친 듯한 속도 in my life, rah. 너무 빨라, 너는 비교 원한다면 그냥 지름 millies, millies 매일 버름 한여름 손목에 얼음. Keep it moving like my Lisa, think you fly, but where you visa? Mona Lisa, kinda Lisa needs an ice cream and a treat. Keep it moving like my Lisa, think you fly, but where you visa? Mona Lisa, kinda Lisa needs an ice cream and a treat.
Ice cream, ice cream, ice cream, chillin'. Ice cream, ice cream, ice cream.